Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı tarhana yapacağız. Hazırsanız hemen tarife geçiyorum. İlk önce malzemeleri sayayım. Haşlanmış nohutumuz var. Haşlanmış fasulyemiz var. 2 kase kırmızı mercimeğimiz var. 1 kase yeşil mercimeğimiz var. Yarım kase pirincimiz var. 4 çeşit baharatımız var. Kapya biberimiz var. Charleston biberlerimiz var. Bir sürü domatesimiz var. Ve bir kase yoğurdumuz var. Hazırsanız hemen yapımına geçelim.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez. Allez, allez, allez. Miroir, qu'a-t-on-tu fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez.
Evet arkadaşlar, tarhanam şu şekilde oldu. Muhteşem oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim.